Özsaygı. Olduğum şeyi gerçekten ve saklamadan olabiliyorsam işte bu bana yeter. Aşağıdaki yazı on beş yaşındaki bir genç kızın dolu dolu bir hayat yaşamak için kendimi nasıl donatabilirim sorusuna yanıt olarak verilmiştir. Ben benim. Bu dünyada benden bir tane daha yok. Bana benzeyen birçok insan var ama benim bütün özelliklerime sahip bir insan daha yok. Bu yüzden verdiğim her karar tamamen bana ait. Çünkü bu seçimleri ben yaptım. Sahip olduğum her şey tamamen benim. Vücudum ve vücudumun bütün parçaları. Bütün düşüncelerimi ve fikirlerimi barındıran zihnim. Görüntüleri algılayan gözlerim, öfke, neşe, hüsran, aşk, hayal kırıklığı ya da heyecan gibi hissettiğim bütün duygular. Ağzım ve ağzımdan çıkan nazik, tatlı, sert, doğru ya da yanlış bütün kelimeler. Bazen yüksek, bazense yumuşak çıkan sesim. Başkaları ya da kendim için gerçekleştirdiğim bütün eylemlerin hepsi tamamen benim. Benim tutkularım, hayallerim, umutlarım, korkularım var. Benim zaferlerim, başarılarım, başarısızlıklarım ve hatalarım var. Benliğim tamamen bana ait olduğu için kendime çabuk alışıyorum. Bunu yapınca kendimi sevebiliyorum ve bütün yönlerimle barışık kal yaşayabiliyorum. Böylece bütün benliğimi kendi yararım için kullanmayı mümkün hale getiriyorum. Kendimle ilgili bazı şeyleri bir bulmaca gibi kafamı karıştırdığını ve hala keşfedemediğim birçok yönüm olduğunu biliyorum. Ancak kendimle barışık olduğum ve kendimi sevdiğim müddetçe bu bulmacaları çözmek ve kendimi daha iyi tanımak için cesur ve umut dolu adımlar atabilirim. Görünüşüm ve başkalarının beni nasıl gördüğü, söylediklerim ve yaptıklarım, düşündüklerim ve hissettiklerim hepsi benim birer parçam. Daha sonraları başkalarının gözünde nasıl göründüğüme, söylediğim ve yaptığım, düşündüğüm ve hissettiğim şeylere baktığımda bazılarının bana hiç uygun olmadığını fark edebilirim. Uygun olmayan parçaları atıp uygun olduğunu düşündüklerimi koyabilirim. Attıklarımın yerini dolduracak yeni parçalar tasarlayabilirim. Görebiliyorum, duyabiliyorum, dokunabiliyorum, düşünebiliyorum. Düşündüklerimi söyleyip yapabiliyorum. Hayatta kalmak için başkalarına yakın olmak, üretken olmak, dünyadaki insanları ve etrafta gelişen olayları anlayabilmek için gerekli bütün araçlara sahibim. Bir mühendis gibi parçalarımı oynayabilir ve kendimi yeniden yaratabilirim. Ben benim. Ben iyiyim ve iyi olacağım.